Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gameloop ayarlarından bahsedeceğim. Yayınlarıma gelip izleyen arkadaşlar oyunu nasıl bu kadar akıcı oynadığımı, nasıl kasmadan donmadan oynadığımı falan soruyorlardı. Ayarları tek tek gösteriyordum. Ben de dedim ki bununla alakalı bir video çekeyim. Öncelikle gameloop ayarlarından bahsedeceğim ve bahsetmeden önce şunu söyleyeyim. Benim monitörüm 180 Hz ve oyun maksimum 60 FPS'e kadar destekliyor. Dolayısıyla 60 Hz olarak oynayabiliyoruz oyunu. Yani herkes için geçerli bu. Ve videoda gördüğünüz akıcılığı aslında ben de görmüyorum. Çünkü video 60 FPS olarak kendini, yani video 60 FPS olarak kodlandığı için ve oyun da 60 FPS'e kadar desteklediği için siz sorunsuz bir şekilde akıcı bir görüntü görüyorsunuz. Aslında benim ekranımda olan görüntü o değil. Yani ben de sizin gibi ufak tefek takılmalar yaşıyorum ama siz aşırı takılmalar ve ayarlardan kaynaklı takılmalar yaşıyorsanız bu problemi çözebilmeniz adına belki ufak bir kılavuz olur sizin için. Ben kendi yaptığım ayarlardan bahsedeceğim size. Siz de kendi sisteminizin yeterliliği doğrultusunda benim ayarlarıma benzer veya benim ayarlarımdan bir tık düşük veya yüksek sisteme sahipseniz benim ayarlarımın aynısını yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle gameloop ayarlarından bahsedelim. Gameloop için yaptığım 2-3 tane, yani araştırmalarım doğrultusunda yaptığım 2-3 tane konfigürasyon var. Dosya konumunu aç diyoruz ve App Market'e sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Uyumluluk kısmında tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırakı işaretliyoruz. Bu normalde işaretsiz olarak geliyor. Sonrasında ise yüksek DPI ayarlarını değiştir diyoruz. Yüksek DPI ölçeklendirme davranışını geçersiz kıla da işaret koyuyoruz. Tamam diyoruz ve kapatıyoruz. Buradaki işlemimiz bitiyor. Şimdi Gameloop'u çalıştırıyoruz. Bu arada sizde yönetici olarak çalıştır açık değilse, şuradaki uyumluluk kısmında yönetici olarak çalıştır tık değilse tıklayın bunu, yönetici olarak çalıştırın ama denetim masasında şuradaki, hemen onu da gösteririm size. Kullanıcı hesaplarında denetimler açıksa her açtığınızda size işte güveniyor musunuz gibi şeyler sorabilir. O yüzden bunu en aşağı çekip tamam derseniz onu da sormaz size artık. Gameloop'u açıyoruz. Bu arada işlemleri yaptıktan sonra sistem tepsisinden çıkış yapıp tekrar çalıştırın ki yani aktif olsun. Emülatör ayarlarına geldiğimiz zaman motor kısmında ben DirectX Plus olarak kullanıyorum. Akıllı mod olarak normalde geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da kullanabilirsiniz ama DirectX'i kullandığınız zaman direkt olarak sadece bunu kullanıyor. Hani akıllı modda mod geçişi yapabilir. İşlem ön belleği ve bu 3 tane tik zaten standart olarak geliyor. Bazıları dahil ekran kartına öncelik tanıyı işaretliyor ama ben işaretlemiyorum. Ben gereksiz buluyorum. Çünkü ara ara böyle takılmaların bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü bende GTX 1080 var. Emülatör de ekran kartının zaten tamamını kullanmıyor. Yoğun olarak işlemciyi kullanıyor.
Dolayısıyla bu gereksiz bir işaret olacak. Düzgünleştiri kapatı kullanıyorum çünkü dengeli veya ultra'yı kullandığım zaman oyun içerisindeki aksiyon anlarında düzgünleştir modu devreye girdiği zaman yine yoğun, yani aksiyonun yoğun olduğu yerlerde ve emülatör oyun olduğu, yani mobil oyun olduğu için yine takılmalar meydana geliyor. 16 GB RAM'im var. RAM'in yarısını buraya harcıyorum. 8 çekirdekte yine emülatöre kullandırıyorum. Otomatik yapmıyorum çünkü dediğim gibi en ufak dalgalanmada bana oyunda takılma olarak yansıması oluyor çünkü. Monitörüm 1080p olduğu için de 1920'ye 1080 çözünürlük kullanıyorum. Siz bu ayarları eğer sisteminiz yüksek değilse kendi sisteminizin doğrultusunda düşük olarak yaparsanız siz de akıcı şekilde oynayabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi mobil oyun, dolayısıyla çok yüksek bir sistem gerektirmiyor. Ama hani en iyi performans nasıl alırım derseniz bu ayarları bir tık bir tık düşüre düşüre deneyin veya bir tık bir tık yükselte yükselte deneyin. Hangisinde maksimum performansı alıyorsanız o şekilde kullanın derim. Oyun kısmında yine dediğim gibi kendi sistemimi bildiğim için ben Ultra HD 2K olarak seçiyorum. Oyunun çözünürlüğü bu şekilde açılıyor. Daha net ve sistemi ayarladığım şekilde daha akıcı oynayabiliyorum. Kendi sisteminize göre siz de o şekilde ayarlayabilirsiniz. 1080p'de iş görür ama yani illa 2K yapmak zorunda değilsiniz. Hani sisteminiz böyle orta halli ise bence 1080p olarak yapın ve görüntü kalitesini de akıcı olarak seçin. Kaydedin. Şimdi oyuna girelim. Oyun içerisinde de birkaç ayarlarımız var. Onları ben yapmıştım. Yaptığım ayarları size göstermek için giriyorum şimdi. Bu arada arkadaşlar oyun açılırken sezon 13 henüz gelmedi. Sezon 13 geldiği zaman 3 tane Royale Pass çekilişimiz olacak. Hani çok yüksek hediyeler veremiyoruz. Malum kanal, hani abone sayımız, işte izlenmelerimiz ortada. Hani gönül ister ki daha fazla verelim. 3 tane Royale Pass çekilişimiz var. Royale Pass kazanmak isterseniz bundan 3. ya 3 gerideki video herhalde. Başlığında zaten yazıyor. O videoyu izleyip detaylarını ulaşabilirsiniz. Açıklamada da zaten detayları mevcut. Oradan siz de çekilişe katılabilirsiniz. Daha fazla çekilişimiz olacak. Bunun için hani bildirimlerinizi açıp abone olursanız veya Instagram hesabımı takip ederseniz haberiniz olur. Ayrıca canlı yayınlar da yapıyoruz. Canlı yayında izleyici kardeşlerimizle birlikte oynuyoruz. Sizleri de bekleriz. Kanala abone olarak hem destek olmuş olursunuz hem de bu tarz etkinliklerden haberdar olmuş olursunuz. Şimdi lafı uzatmadan ayarlara hemen girelim. Grafik ayarlarına geliyorum. Akıcı oynayabilmem için akıcıyı seçmem gerekiyor. Diğerleri de işimizi görür ama akıcı olursa daha akıcı. Zaten adı üstünde hani cihaz çok ısınır, oyun takılmaya başlar falan diyor ama bu mobil cihazlar için geçerli. Bilgisayarınız için geçerli değil. Onu söyleyeyim. Burada kare hızı dediği düşük, orta, yüksek, aşırı yükseğe kadar zannedersem 30 FPS olarak oluyordu. Hatta şöyle test edebiliriz bir saniye. Buradan kare hızını göster diyelim. Şu an gördüğünüz gibi sağ sol üstte 55 yani 60 FPS'e kadar destekliyor. Yüksek 30 muydu? Bir bakalım. Aynen yüksek 30.
Aşırı yüksek. Aşırı yüksekte 40'a kadar geliyor. Biz 60 FPS alalım, daha akıcı olsun. Yani bu FPS ne kadar artarsa oyun o kadar akıcı olur. Dolayısıyla en yükseği alabilmemiz için aşırıyı yapmamız gerekiyor. Sisteminiz doğrultusunda mesela 60 Hz bir monitörünüz varsa aşırı yüksek de işinizi görür. Çok fazla kasıyorsa aşırı yapmayın, aşırı yüksek yapın. O da kasıyorsa yükseğe getirin, 30 FPS olarak oynayın. Hani oyunu ne kadar akıcı, ne kadar rahat oynayabilirseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü daha hızlı tepki verirsiniz en ufak aksiyonda. Düzgünleştirmeyi ben etkinleştir olarak kullanıyorum. Çünkü benim sistemim hani bu oyun için çok üst düzey, öyle söyleyeyim. Ben normal PUBG'de bile sorunsuz, yani Steam'deki PUBG'de bile daha sorunsuz oynuyorum. Dolayısıyla ben ayarları en üst seviyede oynamaya çalışıyorum ve bana da sorun çıkarmıyor. Düzgünleştiri ve şu en alttaki grafikleri otomatik ayarlayı etkinleştir olarak kullanabilirsiniz. Ama kare düşmesi, işte hani FPS kaybı falan yaşıyorsanız bunu da F11'de, yani şuradaki kare hızını gösteri açarak FPS'inizi sol üstten takip edebilirsiniz. Kontrol edin, oyunun yoğun olduğu, aksiyonun yoğun olduğu yerlerde kare düşmesi falan yaşıyorsanız düzgünleştirmeyi kapatın. Grafikleri otomatik ayarlayı kapatın. Hatta bunu normalde kapalı olarak kullanırsanız dalgalanmayı daha aza düşürürsünüz. Yani dalgalanma etkinleştir olduğu zaman daha fazla oluyor. Ayarlarımız bu şekilde. Bu şekilde oyuna girerseniz siz de akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi bir training moda girelim. Görelim ayarlarımızı. Evet, training moda girdik şu anda. Gördüğünüz gibi oyun yani şu an bende sorunsuz bir şekilde net, akıcı, gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Siz videoda daha da akıcı bir şekilde görüyorsunuz. Çünkü dediğim gibi oyun 60 FPS'e kadar destekliyor ve video da şu anda 60 FPS olarak çekiliyor. Yani video kodlayıcısı ve videonun özelliği ve oyunun FPS'i kare hızları eşit olduğundan dolayı oyun aşırı akıcı olarak gözüküyor videoda. Yani şu an videoda gördüğünüz şekildeki akıcılık bende de yok ama berbat bir şekilde de değil, öyle söyleyebilirim. Yani oyunu rahat bir şekilde oynatabilecek düzeyde, yani adamları rahat bir şekilde odaklanabileceğim, adamları görebileceğim şekilde akıcı takılma falan yok. Gayet güzel bir şekilde oynayabiliyoruz. Mesela başka emülatörler denedim. Örneğin MemuPlay diye bir emülatör vardı. Onu deneyeyim dedim. İşte 120 FPS'e kadar destekliyormuş. Ama pubg Mobile 120 FPS'i desteklemediği için herhangi bir işe yaramıyor ve görüntü o kadar kötü ki böyle sulu boyayla boyanmış gibi çıktı karşıma. Hemen sildim yani, öyle söyleyeyim. Şu an için en iyi emülatör bence Gameloop'tur. Ayarlarım bu şekilde. Siz de kendi sistem gereksinimleriniz doğrultusunda ayarları düşürerek veya hani daha üst seviyesi yok zaten de ne kadar daha üst seviyesi olabilir 60 FPS destekleyen bir oyun için. Kendi ayarlarınız doğrultusunda sistemi böyle hani belirli bir çıta belirleyin. O çıtadan tık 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 aşağı düşerek ona göre düzeltip düşürüp kendi akıcılığınızı, kendi daha iyi performans alabileceğiniz ayarlarınızı yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Destek için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi çeşitli etkinliklerimiz şu an var. Bu videoyu izlediğinizde hala var mıdır bilmiyorum ama bundan sonraki etkinlikleri kaçırmamak için hem Instagram sayfamı takip edebilirsiniz hem de YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız siz de haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.